Ey maşallah, maşallah, maşallah. Ey maşallah.
Durdu. Sesini bırak geri geri. Açamadı.
Grederin ön zinciri atmış. Ön tekerin zinciri. Evet, İstanbul'da, Antalya'da, Ege'de, Akdeniz'de olanlar şu güzel kar muhabbetini bir görsünler. Kar nasılmış? Yolculuk nasılmış? İç Anadolu'da yaşamak nasılmış? Kış mevsimi nasılmış? Şu sepkene bak, sepkene. Greder önden açıyor, arkadan geri dolduruyor. Mübarek Güneydoğu, Hakkari Yüksekova gibi kar var. Maşallah.
Şuna bak ya, yumurta gibi her yeri ya. Allah Allah.
Bu sene Tokat'ta kar görmedim demek biraz insafsızlık olur. Allah'a şükürler olsun. Allah güzel bir bereket vermiş. Müdürüm, biraz mesafeli gide, kayar mayar başımızı çıkartma. Adamın zinciri yok, kayar mayar.
He. Alırsa bize çarpar en fazla.
Bir de elle arabasını ödemeyek yani.
En fazla bize çarpar.
İnşallah Allah bereket verdi, bereket. Karın altında mahsulün varlığı insanın evde yattığı zaman üstüne örttüğü yorgan gibidir. Mahsul mutlu, köylü mutlu, herkes mutlu. Sade grederci biraz sıkıntılıdır. Ha.
Bir de yol.
Ya ne çıkarttınız başımıza arkadaş ya? Etmeyin, eylemeyin ya. Ya bizi de burada mahsur kaldık ya. Hadi bakayım. Ben anlamam o işten.
Yok. Şey bak bir dakika.
Şöyle bir gerdirin, beraber gerdirin, şöyle yatırın.
Bak şöyle dönecek. Şöyle. Heh. Şöyle gel. Sen o yana gel. Şöyle gel. Heh.
Hortumun ucu bu tarafta olacaktı.
Heh. Şöyle burayı aç, bu yana geri gel. Öbürünü de taktın.
Öyle geri geleceksin hem üstüne.
Sen şu şeyi al.
Ben mi?
Lastiği al.
O kolay, onu alırım ben. Bir bakayım nasıl yaptınız da ben de öyle bir şeye ihtiyaç olursa en azından.
Şöyle. Şöyle. Heh. Bakayım. Şöyle geleceğiz.
Hortumun ucu o tarafa döndürün. Şaban'ın var ya hani filminde.
Şu lastiği alalım.
Vallahi müdürüm siz çok kolay gibi yaptınız ama. <clears throat> Dur dur. Az dur. Hop, toplar şimdi bunu. Bas şunun üstüne bas. Sen de bas.
Az git gel.
Az ileri git de gel.
İleri git de gel. Gel.
Yavaş gelsin yavaş. O günü topladı. Hop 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 daha gitme.
Gitti mi?
He tamam.
Şimdi iyice oturtturursan.
Var.
Arkada da var.
Müdürüm anlatsana ya.
Hadi ne anlatayım işte görüyorum.
Helvayı yedirdin sesin kesildi müdürüm ya. Helvayı yedirdin müdürüm kesin sesin kesildi.
Arkamızda belki 20 araba var.
Ne diyorsun sen?
Ya.
Bizi takip eden değil mi?
Ya. Aha karşıdan araba geliyor, buyur.
Haydi bakayım. Karşıda da bir tane çatlak geliyor, Allah büyüktür. Allah'tan greder var. Yoksa o arabalar ikisi bir yerden gidemezdi. O ne cesaretle gelmiş, nereden gelmiş, nasıl gelmiş o adam?
Azem Muhtar.
Muhtar mı?
He.
Ha. Köyün muhtarları muhtarı görsün de ibret atsın. Yollar açıldı mı diye kontrole geldi galiba, eli cebinde. Külhan Bey gibi tekerlere zincirleri takmış.
Var. Su.
Şu dağdan yukarı çıkacağız. Arabalar kalmış, millet yayan yürüdü gidiyorlar bakayım. Nereye kadar gidecek? Allah'tan greder önümüzde de. Herhalde onlar da o çekecek yani.
Şanslı Şanslı
Bak. Evet. Abi bak dedim, bak kaydıracak arabayı şimdi bu.
İyi. Kaldım ya.
Ya oğlum.
Dedim ben sana, kaldı işte. Ha bak başımıza iş çıkartacak bu şimdi. Ha. Kesinlikle çıkamayacak biliyor musun? Kenara çeksin de iyi bir şeyi öğrensin bakayım bir. Zincir takmamak nasılmış. Sizin köy muhtarı mı?
Ne oldu hayır? Tamam döndürek de ne oldu ileri dıkalı? Dur ha buradan dön bak buradan. Dur ha şöyle geçeyim.
Vallahi. Ha, şimdi kaldık. Allah büyüktür.
Dur öbürü gelmesin, işaret et de ona.
Kaldık, Allah büyüktür inşallah. Arabalar kaldı. Biz de kaldık.
Sonumuzu hayretsin.
Allah sonumuzu hayır eyle ya Rabbi.
Kaldı payım, Allah büyüktür inşallah. 1 metre kar var. Evet arkadaşlar, şu anda hepimiz mahsur kaldığımız gibi grederde kaldı. Grederin yan tarafı çok büyük uçurum, Allah korusun. Eğer açamazsa hepimiz topyekun kaldık bahara kadar. O da çok zor şartlarla zorluyor kendini kurtarmaya.
Yok. Kaldı.
Lan bu tehlike ya. Bir kaydırsa var ya, Allah korusun uçurum altı.
Tabii.
Oraya niye girdi şu?
Aha o arabaya yol açmaya girdi.
Şu fırtınaya bakın. Az önce greder temizledi halde hemen doldurdu geri. Kaldık burada. Ne yapacağız bilmiyoruz. Allah yardım etsin. 20 tane araba var burada. Hepimiz mahsur kaldık. Allah'tan karnımız tok. Allah'tan karnımız tok. Yanımızda da helva ile ekmeğimiz var. İnşallah o bizi yarına çıkarır burada. Şu anda hepsi kaldı. Çıkamıyoruz. Ne yapacağız?
Geri gidin diyor. Arkayı görebiliyor.